Çeken hayvanları gördüm. İkisi de bu dünyaya gelirler.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Misafirlerimiz, Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekilimiz ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer alanımızdalar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Değerli yurttaşlarım, değerli hemşerilerim, üretici kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün yine hayırlı bir iş için bir aradayız. Üretime destek, üretmek, alın teri dökmek, helalından kazanmak, çoluğunun çocuğunun nafakasını götürmek. Bundan daha hayırlısı var mı? Çalışan, üreten insandan, alın terinin değerini bilen insandan zarar gelmez. Kötülük düşünecek de vakti olmaz. İşinde, gücünde, ekmeğinde, rızkında. Bu nedenle çalışanı önemsiyoruz. Şimdi bu çok önemli bir proje. Bunu birileri çalıştı. İşte buradalar. Mühendis kızımız, daire başkanımız. Bunlar daha önce çalıştılar, planladılar. 6 yıl önce getirdiler, sundular. Ben de meslek olarak hem okulunu okumuş, hem alaylı yani çiftçi çocuğu olarak tarımı, hayvancılığı bilen bir insanım. Dedim ya bu muazzam bir şey. 25 hayvan alacak bir üretici. 1, 2, 3, 5, 10, 15, 20, 25. Üretecek, sorumluluğu olacak, gidecek, denetleyecek. Mersin Büyükşehir gidecek, Bektaş Başkan veteriner bak bize destek veriyor. Karşılığında bedel almıyor. Veteriner hekimler bizden bedel almıyor. Ya da bu damızlık hayvanların bulunması, bir araya getirilmesi, belli bir süre bunların bakımı Damızlık Koyun Keçi Üreticileri Birliği yapıyor Mehmet Başkan. Bu projede onların da emeği var. Bunun karşılığında bir kazanç yok onlar için. Birlik, beraberlik dediğiniz bu. Ülkede bunu yaratmak için bir kere yönettiğiniz toplumlarda hüsniyet sahibi adamları yönetici yapacaksınız. Toplumu sevecek. Lafla, sözle, hamasetle milliyetçilik olmaz. Hepimiz bu ülkeyi seviyoruz. Atatürk'ün yolundan gidiyoruz. Burada 5 farklı proje var. Bir tanesi küçükbaş hayvan ve yem dağıtımı yaptığımız proje. 1. 2. Güneş paneli dağıtacağız. 3. Sıvı gübre dağıtacağız. Büyükbaş hayvan yetiştiricilerine yem desteği yapacağız ve nergis soğanı desteği yapacağız. Bizim destek kalemlerimiz çok. Alet, ekipman, makine, balıkçıya, arıcıya, hayvancıya, çiçek üreticisine, domates üreticisine üretsin yeter ki. Tarıma, ekonomiye destek versin. 5 projenin toplam değeri 85 milyon 687 milyon liralık bu gördüğünüz malzemeler. Dağıtımını yapıyoruz tüm Mersin'e. Ama bizim şu anda cebimizden çıkan 47 milyon 587 bin lira. Peki 37 milyon 500 bin lirayı kim veriyor? İşte bu proje veriyor. Nasıl veriyor? 6 yıl önce başladık. Her bir üretici 25 hayvan aldı. Toplamda 300 üretici. Toplamda 300 üretici. Bu yılla beraber 360 olacak. Bu yılla beraber 9000 hayvan dağıtmış olacağız. 9000 hayvan. Şu ana kadar 7500. Bugün de 1500 dağıtacağız. Bu 1500 hayvan nereden geldi biliyor musunuz? Daha önce verdiğimiz üreticiler var ya. Yeni üreticilere veriyoruz. Yeni üretim çiftlikleri kuruyoruz. İşte proje dediğim bu. Sonuç alıcı dediğim bu. Paranın, kaynağın çarçur edilmemesi işte böyle. Ülkeler böyle büyüyor. Bu toplamda verdiğimiz 360 üreticinin 198'i kadın. Kadın taşı tutuyor, suyunu çıkarıyor. Güçlü. Ben çalışmak istiyorum. Evde oturmak istemiyorum diyor ya. Kimseye ben bağımlı kalmak istemiyorum. Çalışacağım, hayvancılık yapacağım. Nergis soğanı alacağım. Fidan dikeceğim. Üretim yapacağım. Üzüm bir şey yapacağım yani. Kadın istiyor. Devletin görevi bunu görmek, ona yardımcı olmak. Güneş paneli desteği.
Bunun %50'si vatandaş katkısı, %50'si de Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin. Yarısını vatandaş, yarısını biz veriyoruz. Bu yıl toplam 400 adet dağıtıyoruz. Her yıl bunu yapıyoruz. Sıvı gübre desteği dondan zarar görenlere. Bugünkü dağıtımla beraber Mersin'de 6500 zirai dondan zarar gören üreticilerimize, bunu ilçe tarım, il tarımın yaptığı çalışmalarda bu üreticiler belirlendi. Biz de onlarla beraber bu çalışmaya katıldık. Yani bu üreticileri biz kendimiz kafamızdan yazmıyoruz. Bunlar destek almaya hak eden 6500 üreticiye toplamda yani 20-25 kamyon sıvı gübre dağıtıyoruz. Onlar da meyve ya da sebze üretiyorlarsa, neyden zarar görmüşlerse ona kullanacaklar. Onlara da hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Onların tamamı bedelini biz ödüyoruz. Yine büyükbaş hayvan yetiştiricilerine yem desteği projesi %50 yine vatandaşımızın katkısı, %50 de bizim desteğimizle. Burada da Mersin Süt Üreticileri Birliği, Mersin Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği ve Menko Birlik üyelerine, oraya kayıtlı olanlara yapıyoruz. Toplamda 33 üretici Mezitli ve Yenişehir'de üretim yapan 25.600 kilogram yem desteği alacaklar. Bir diğer destek kalemimiz nergis soğanı. Toplamda 90.000 adet kokulu katmerli nergis soğanı dağılacak. Mezitli'den 30 üreticiye 45.000 adet nergis soğanı dağıtacağız. Sadece Mezitli'de. Alan üreticilerimize hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun. Birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz daim olsun. Tarımsal İnovasyon Merkezi kuracağız dedik. Şimdi Halkkent'te bunu yapıyoruz. Burada bir üretim binamız olacak, seramız olacak. Çocuklar için tarım alanı, hidroponik tarım alanı ve açık üretim alanı. Yani bu suyla üretim dediğimiz daha Türkçesi tarım alanları. Yine çocuklar için eğitimlerini almaları için ya da öğrencilerin ya da çiftçilerin tarım eğitim merkezleri, tarım dairemizin de hizmet binasını oraya yapacağız. Yani tarımı orada öğreteceğiz. Çocuklara bilinç vereceğiz, üreticilere. Bunu kooperatif başkanlarıma duyurmak istiyorum. Buradan televizyon ekranlarından da izliyorlardır.
Gelin GES projesi yapın. Ya da biz size yardımcı olalım. Proje birimimiz yapsın. Güneş enerji santrali kurun. %50'si bizim. 10 milyon harcayın, 5'i bizde. 20 milyon harcayın, 10'u bizde. Yeter ki projeyi onaylatın. Şu ana kadar 4 kooperatif alma hakkı kazandı. Onlar sistemlerini kuruyor. Tabii bunun prosedürü var. Buradan kooperatif başkanlarına duyurayım. Bu önemli bir konu. Mutlaka peşine gidin. Hem siz kazanın, hem Türkiye kazansın, üretim kazansın. Biz de sizlere destek vermenin onurunu yaşayalım. Balıkçılarımız var. Balık pazarı yapıyoruz. Modern balık ve su ürünleri hali Karaduvar'da 2026 yılı programında onun temelini inşallah hep beraber atacağız. Bir de bunu önemsiyoruz. Kadın üreticiler adına çok önemsiyoruz. Çaltı Bozkır'da ilk köyümüz atölye projesini yaptık. Orada lavanta üretimi var. İşte oraya destilasyon makinesi verdik. Yağını çıkartıyor. Bin bir çeşit aroması var orada. Sabununu yapıyor, esansını yapıyor, işte yağını çıkartıyor. Her şeyi yapıyor, her ürünü yapıyor. Ambalaj diyor. Ekonomik değere dönüştürüyor ve bunların pazarlanması. Toroslar'da, Hamzabeyli'de orada da bir köyümüz atölye projesi gerçekleştiriyoruz. Eski bir okulu restore ettik. Çok da güzel oldu. Orada kan portakalı üzerine ya da kan portakalından elde edilen türev ürünler neler olabilir? İşte bu kurutulabilir. Bunun marmelatı yapılabilir ya da reçeli yapılabilir. Biz hedef kitlemiz küçük üreticiler, kadınlar, özellikle belediye olarak ilçe belediyeleri, büyükşehir belediyeleri bu yönde çalışmaları önemsiyoruz. Bunu arttırarak devam edeceğiz. Bunun toplumda bir karşılığının olduğunu gördük. Bir yararının olduğunu gördük. Ekonomiye katkı sunduğumuzu, istihdama katkı sunduğumuzu, onları mutlu ettiğimizi gördük. Kadın bunu istiyor, çalışmak istiyor. Daha da arttırarak devam edeceğiz. Mezitli'deyiz. Mezitli her geçen gün gelişiyor. Ahmet Başkan ilk dönemi bizimle gayet de uyumlu çalışıyor. İnşallah her birimizin gayretiyle ama birlikteliğimizle bu gayret daha da büyük sonuç verecek ve çok güzel hizmetleri almaya Mezitli devam edecek. Altyapınız, üst yapınız, bakın modern bir şehir haline geliyoruz. Şu anda Halkatlı Kavşağı'na başladık. Bitirir bitirmez 2026'nın ilk yarısında Kuyuluk Katlı Kavşağı'na başlayacağız. Orada trafik çok tıkanıyor. Hem bu aksı hem de güney kuzey aksını engelliyor. 2026 programında takip edin. İnşallah gelecek yıl bu zamanlar okullar açıldığı zaman orada açılmış olacak. Buraya geleceğiz. Hep beraber oranın da açılışını yapacağız.
Hizmetlerimiz devam edecek. Elbette ki zor bir süreç. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının şu anda görev yapması tüm tarihlerin en zor dönemi olduğu için biraz daha farklı. 3 Büyükşehir Belediye Başkanımız, hepsi birbirinden önemli. Şurada batı komşumuz Muhittin Böcek. Doğu komşumuz Zeydan Karalar. Diğer tarafta İstanbul'da Ekrem İmamoğlu. Bunlar halkın gönlüne girmiş. Yüz binler, milyonlar oy almış belediye başkanları. İnşallah arkadaşlarım da en kısa sürede cezaevinden çıkarlar, görevlerinin başına gelirler. Neden? Çünkü siz onları seçtiniz. Peki biz onları seçtik de onların suç işleme özgürlüğü mü var? Hayır efendim, ben böyle bir şey demedim. Ama kimsenin de suçluluğu ispatlanmadan cezaevinde tutsak etme hakkını kimse üzerine alamaz. Hiçbir devlette, hiçbir toplumda, demokratik toplumda böyle bir şey yok. Suçla anladık, yolsuzluk yaptı diyorsunuz. Şunu yaptılar, bunu yaptılar. Mahkeme devam ediyor. Kendine güvenen bir belediye başkanı yurt dışına mı kaçar? Ama bırakın halkımıza hizmet edelim. Şimdi iddianameler ortaya döküldü. Adı başında iddianame, iddia ediyor. Orada da diyor ki, hukuk şöyle diyor. O iddia edecek savcı çıkacak, sanığın müvekkili avukat da savunacak, hakim de karar verecek. Bizim istediğimiz şu: tarafsız, bağımsız mahkemelerde adil yargılama, adil yargılama ilkesiyle arkadaşlarımız yargılansın ama tutuksuz yargılansın. İsteğimiz bundan ibarettir. Mersin'de vatandaşlarımız endişe etmesin. Hizmetlerimiz devam edecek. Bunlar bizim moralimizi bozamaz bu işler. Herkesin sevgisi, saygısı, emin olun bizi duygulandırıyor yahu. Çalışma isteğimizi arttırıyor. Her birinizi anamız gibi, bacımız gibi, abimiz gibi, kardeşimiz gibi seviyoruz. Çünkü aynı karşılığı sizden alıyoruz. Kalp kalbe karşıdır. Hiçbir şeyden çekinmiyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. En güzel hizmetleri size sunacağız. Bugün burada tarımsal destekten faydalanacak üreticilerimize destekleri hayırlı olsun. Ürünleri bereketli olsun. İnşallah hem Mersin'imize hem ülkemize ekonomik katkı olsun, istihdam katkısı olsun. Her şey ülkemiz için olsun. Çocuklarımızın geleceği için olsun. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Tamam. İlk önce ablam, aracınızla yardımcı olacak kişi var mı size? Var. Tamam. Bunu alın. Toplam 4 parçadan oluşuyor. Tamam.
İyi akşamlar.
Rica etsem.
Gel abi, gel abi. Bak böyle ne güzel işte.
Tamam, şuraya koyacağım.